Dilara Hanım, İDEX Fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de fuarda Diş Sağlığı Müzesi koleksiyonunu tanıtıyorsunuz. Öncelikle bizlere bu koleksiyondan bahseder misiniz?
Öncelikle DİSİAD olarak Diş Malzemeleri Sanayici İş Adamları Derneği olarak biz burada Türkiye'de dünyanın ikinci büyük dental müzesini inşa ettik ve aynı zamanda halkın ücretsiz olarak gezebileceği bir alan. Diş müzemizin içerisinde diş hekimliğine ait materyaller sergileniyor. Geç Osmanlı döneminden erken Cumhuriyet dönemine kadar olan dönemde. Bugün burada Diş Sağlığı Müzesi olarak İDEX standının, DİSİAD standının içerisinde yer alıyoruz. Burası dünyanın ikinci büyük dental fuarında Diş Sağlığı Müzesi'ni, Türkiye'nin ilk Diş Sağlığı Müzesi'nin koleksiyonunu burada küçük bir koleksiyonunu sergiliyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle yaptık bunu. Her birinin valiliğin ve benzeri kuruluşların da haberleri var. Burada İDEX standına gelen bütün ziyaretçilerin de görebileceği alanda ana fuayede yer alıyoruz. Sırasıyla bir röntgen cihazımız var, airbox var, diş hekimi koltuğu var, diş hekimi üniti ve oksijen cihazını görüyorsunuz. Buradaki aletler bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz yetmişli yıllara tarihleniyor. Aletlerin önemi ise kullanan kişi Nidai Ergun'un olması. Nidai Bey Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nden mezun bir diş hekimi. Diş hekiminin kullandığı aletler var ama aynı zamanda Nidai Bey Ankara'da görev yapan bir diş hekimi iken burada birçok bürokrasiden kişilerin oturduğunu biliyoruz. Özellikle Uğur Mumcu gibi hastalarının da olduğunu biliyoruz. O yüzden bizim için çok çok önemli. Aynı zamanda burası bir dental fuar olduğu için burada ziyaret alanındaki kişiler geçmişten günümüze bu aletlerin değişimini de kendileri burada görebiliyorlar ve aynı zamanda fotoğraf çekip müzemize ait bilgileri de öğrenebiliyorlar. Biz Diş Sağlığı Müzesi olarak aynı zamanda sadece eserleri sergilemiyoruz. Normal müze anlayışının dışında bir anlayışımız var. İnteraktif bir müzeyiz. Çocuklar için çok sık diş sağlığı eğitimleri veriyoruz. Çocuk gelişimleri uzmanları tarafından. Aynı zamanda onların diş hekimine gitmesi için çeşitli malzemeler ve materyalleri tanıtıyoruz ve ne kadar az korkarlarsa bizler için çok daha iyi oluyor. Müzemizin içerisinde maketler var. Maketlerden diş hastalıklarını görebiliyorlar. Mikroskopla diş çürüklüklerini inceleyebiliyorlar. Dolayısıyla bu hastalığın ya da diş hekimine gitmenin normal bir şey olduğunu, hayatın içinden bir şey olduğunu onlara aktarmaya çalışıyoruz.
Bu anlamda hem müzenize hem de burada sergilediğiniz koleksiyona ziyaretçilerden ilgi nasıl oldu ve sizin bu fuardan beklentileriniz neler?
Beklentimiz şu şekilde, burası dünyanın ikinci büyük dental fuarı olduğu için gelen ziyaretçiler ve diş hekimlerinin tanıması, aynı zamanda diş hekimliği öğrencilerini de tanıyıp diş hekimliği tarihini diş hekimliği müzesinden, daha doğrusu dental müzeden, diş sağlığı müzesinden görebileceklerini onlara sunmayı hedefliyoruz. Aslında buradaki ortak paydada buluşmaktaki amacımız insanlar geçmişteki eserleri, geçmişteki aletleri görüp günümüzdeki teknolojinin değişiminde çok hızlı görebilirler aslında. Çünkü burada şu an yapay zekada, yapay zekaya sahip olan birçok ürün ve materyaller de sergileniyor aynı zamanda fuarda. Dolayısıyla bu açıdan önemli. Bu arada diş müzesi dediğimizde insanların kafası birazcık karışıyor tabii ki. Çünkü Diş müzesi dünyada toplam sekiz tane var. Biz de sekizinciyiz. Materyal haricinde çok daha fazla çalışmalarımız oluyor. Diş hekimliği öğrencileri müzenin içerisinde çeşitli çalışmalar yapıyorlar. Aynı zamanda workshoplar düzenliyoruz. İlçe eğitim müdürlükleriyle protokoller yapıyoruz. Protokol, protokol esasında buraya birçok ziyaretçi ağırlıyoruz.